Nasılmış benim aslan oğlum? Ay senin gülücüne kurban. Ay ilk defa kıskanmadı. Cevap da veriyor bak. Oyun yapmaya kalkmış.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinin final bölümünde neler olacak? Dizimizin final tarihi açıklandı mı? Dizimiz ne zaman final yapacak? Dizimizin final bölümü acı sonla mı bitecek? Mukadder'in dizimizdeki kötü karakterlerinin acı sonu nasıl olacak? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Hemen geçelim final bölümü analizine. Gelin dizisinin final bölümünde Hançer ve Cihan çok mutlu bir evlilik hayatına sahip olacak. Cihan her zaman Hançer'i mutlu bir kadın yapmak için elinden geleni her şeyi yapacak. Hançer ise Cihan'a her zaman gülücükler saçıp onun kalbini sımsıcak edecek. Hatta Hançer Cihan'a bir sürprizde daha bulunacak. Hançer'in Cihan'a vereceği en büyük hediye ise bir bebek daha vermek olacak. Yani Hançer bir bebeğe hamile kalacak ve Cihan'ı ikinci kez baba edecek. Cihan ise yeniden baba olacağı için sevinçten havalara uçacak. Ama bu süreçte Cihan'la Hançer çok dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü Cihan'ı elde etmek isteyen yeni bir kadın daha dizimize dahil olacak. Hançer ise dizimize yeni gelen bu kadını kendi elleriyle konağa yerleştirecek. Hançer yoldan geçerken fakir bir kadın görecek ve ona acıyıp o kadını konağa getirecek. Hançer tanımadığı bir kadını evinin çatısının altında alarak ölüm fermanını imzalayacak. Dizimize yeni gelen bu kadın Hançer ve bebeklerini öldürmeye çalışacak. Bunun sonucunda da gerçekler ortaya çıkana kadar maalesef Hançer vefat edecek. Çünkü dizimize yeni gelen kadın Hançer'i konağın merdivenlerinden aşağı atacak. Hançer kanlar içinde kalıp can çekişecek. Cihan ve Hançer aşkı ise ölümle sonuçlanacak. Ama büyük ihtimalle böylesine kötü bir final sahnesi olmayacak. Yani dizimizin final bölümü kötü son yerine iyi son da yapabilir. Öncelikle Mukadder cezalanacak. Mukadder Sinem'e ve Hançer'e çektirdiği tüm acıların bedelini canıyla ödeyecek. Eğer Mukadder ölmezse felç kalacak. Bu süreçte Mukadder'in hasta bakıcılığını Sinem ve Hançer üstlenecek. Mukadder ise kendi kötü bir kadın olmasına rağmen kendisine iyilikler yapan karşısında utancından yerin dibine girecek. Mukadder iyileşince iyi bir kaynana olacak. Ayrıca bu süreçte Ertuğrul amca ve Esma da evlenecekler. Çünkü Ertuğrul amca eşi öldükten sonra Esma'ya aşık olup onu Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Cemil'den isteyecek. Cemil ise bu evliliğe saygı duyacak. Hatta dizimizde bir değişiklik gidilirse Metin de iyi bir adama dönüşecek. Sinem ve Metin yeni doğacak bebekleriyle mutlu olacaklar. Cihan'la Hançer ise her mutlu olduklarında bir bebek daha dünyaya getirip mutluluklarını bir şekilde ifade edecekler.
Dizimiz ise çok yakında final yapacak. Dizimiz büyük ihtimalle bu sezon final yaparak ekranlara veda edecek. Yani tam tarih vermek gerekiyorsa dizimiz 26 Haziran 2026 yılında final yaparak ekranlara veda edecek. Ama dizimiz izlenmeye devam ederse dizimiz 2026 yıl Haziran ayında final yapmayabilir. Yani sezon finali yapacak. Peki arkadaşlar, sizce finalde Hançer'le Cihan ölecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.